Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umuyorum herkes iyidir. Kış mevsimi başlıyor, havalar soğudu, hastalıklar maalesef arttı. Dolayısıyla tam da kış mevsiminin anlam ve önemine ithafen sizlerle bugün terbiyeli zeytinyağlı kereviz yemeği yapacağız. Bildiğiniz gibi kereviz besin değeri açısından oldukça yüksek bir sebze. İçinde potasyum var, folik asit var, yüksek miktarda C vitamini var ve bağışıklığı güçlendiriyor. Bu tarifte sevgili kayınvalidem İnci Özyürek'e ait bir tarif. Hazırsanız başlayalım. Malzemelerimiz şöyle: bir tane soyulmuş ve elma dilimlenmiş patates, 2 tane ben limonlu suda beklettim kararmaması için, 2 tane orta boy soyulmuş ve elma dilimlenmiş kereviz, bir tane orta boy soğan piyaz şeklinde doğranmış, 2 tane havucumuz var, yarım çay bardağı kadar zeytinyağımız var, bir tane portakalın suyu var ve bunun terbiyesi için gerekli olacak olan 1 yemek kaşığı un ve 1 limonun suyu var. Bu arada söylemek istediğim bir şey var. Pişirdiğimiz yemeğin veya yaptığımız salatanın daha estetik bir şekilde sunulmasını istiyorsak doğradığımız sebzelerin aynı boyutlarda olmasına özen gösterelim. Örneğin ben patatesi elma dilimi şeklinde doğradım. Aynı şekilde kerevizi de mümkün olduğu biçimde bu şekilde doğramaya özen gösterdim. Ve yine havuçları da uzun uzun doğradım. Kerevizi nasıl soyulur isimli videomuzda da yine kerevizi nasıl soyduğumuzun tekniklerini size anlatıyor olacağım. Hazırsanız yemeğe başlayalım. Öncelikle tenceremize yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ilave ediyorum. Ardından piyaz şeklinde doğradığımız soğanları ilave ediyorum. Ve bu noktada ocağın altını açıyorum. Önce çok yüksek ateşte olmuyor. Orta ateş iyidir ve yavaş yavaş soğanları karıştırmaya başlıyorum. Soğanlarımız biraz öldü zeytinyağında ve sırasıyla patateslerimizi, havuçlarımızı şöyle biraz çeviriyorum. Biraz da kısa alıyorum ocağımı ve sonrasında kerevizlerimizi tencereye ilave ediyoruz. Biraz daha kısıyorum. Evet, kerevizimizi de ilave ettik. Bu noktadan sonra çok karıştırmamaya dikkat edelim. Özellikle sebzeler yumuşadıktan sonra dağılıp görüntülerinin bozulmaması için bu önemli. Tencerenin kenarından biraz karıştırabiliriz. Veya benim rahmetli anneannemin bir taktiği gibi eskilerde çokça yaptıkları tencereyi sallama şeklinde de karıştırabiliriz. Ardından terbiyemi hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı kadar unun içine bir limonun suyunu ilave ediyorum ve çatalla karıştırıyorum. Bu terbiye kerevize müthiş bir lezzet katacak. Evet, iyice birbirine karıştı. Şimdi üzerinden döküyorum.
Ve 1 portakalın suyunu tencereye ilave ediyorum. Ben çok az daha su ekleyeceğim. Yemeğe çok fazla su eklemek istemiyorum. İhtiyaç oldukça sonrasında da ilave edebiliriz. Sadece sebzelerin üstünü örtecek kadar su ekledim. Şimdi tencerenin kapağını da kapadım. Sebzeler yumuşadığında tuzu ve şekeri ilave edeceğim. Bu arada bu tarifin hikayesinden de kısaca size bahsedeyim. Kayınvalidem bizi bir akşam yemeğine davet etmişti. Sofrada şık kayık bir tabağın içinde bu zeytinyağlı kereviz vardı. Çok fazla yemek ayırt etmem ama kerevize de çok sıcak değilimdir. Fakat tabağımı alıp tadına baktıktan sonra gerçekten hayran kaldım ve tamamını yememek için kendimi zor tuttum. Tabii ki tarifi hemen istedim ve eve gelir gelmez çocuklarımıza da bundan pişirdim. İnanılmaz bir lezzet. Tadan herkesin bayıldığı ve tarifini ah bunu nasıl yaptın diye istediği bir tarif. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Bayılacaksınız ve hatta her hafta kereviz pişirmek isteyeceksiniz. Sebzeler biraz yumuşamaya başladı. İçine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve şeker ister zeytinyağlı bütün yemekler. Dolayısıyla ben bir 3 çay kaşığı kadar toz şeker ilave edeceğim. Kapağımı kapatıyorum, kısık ateşe alıyorum ve yavaş yavaş pişmesini bekliyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Harika kokular geliyor. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Buraları biraz toparlayacağım ve sonrasında tekrar buluşuyoruz. Yemeğimiz pişti. Onu servis tabağına aldım. Şimdi müsaadenizle tadına bakacağım. Harika kokuyor. Burada olup bu kokuyu duymanızı çok isterdim. Ama nasılsa siz de mutfağınızda pişireceksiniz zaten. Şahane. Çok güzel. Mutlaka denemelisiniz. Şimdiden ellerinize sağlık. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşünceye kadar hoşça kalın.